Bak bana dediler ya, oradan çıkarken Cem komiser sizi getiren adamla birlikte gitti. Aklımı yitiriyordum abi, aklımı.
E tamam ama bacım konuştuk bunları.
Korkmayayım mı yani?
Korkma. Bana bir şey olmaz. Benim cadı bir bacım var, beni kimseye yedirmez.
Böyle hiç yersiz yersiz şakaları yapacak zaman değil abi.
Yok yok öyle öyle. Öyle. Bak ben silahlı çatışmaya girdiğimde kurşunum bitiyor ya. Ben diyorum ki cadı Aslı'nın abisiyim diye. Herkes silahını bırakıyor tırış.
Sen dünyanın en yalancı abisi olabilirsin.
Sen de dünyanın en doğrucu kardeşisin. Bu adamı gerçekten seviyorsun değil mi? Hı?
Nereden çıktı bu şimdi ya?
Namık Efendi bana hastanede ne dedi biliyor musun? Kardeşin içeride Ferhat'ın hayatını kurtarmak için ter döküyor dedi.
İyi mi?
İyi. Benim abimin senin yanında ne işi var Ferhat?
Kendisine sor.
Ben de tam olarak bundan bahsediyordum işte.
Neymiş o doktor?
İşte bu, sen bu kadar karanlıksın. Sana bulaşan kim varsa kendi karanlığına çekiyorsun dedim ya, işte tam olarak bundan bahsediyorum.
Gelmeseydiniz o zaman.
Ben buraya gelmeyi kendim seçmedim.
Mecbur kaldım. Abim için geldim. İçeride yatan adam için buradayım ben.
Ben de şu an nerede yattığını bilmediğim kardeşim için buradayım ha. Duydun beni. Ben de nerede yattığını bilmediğim kardeşim için buradayım.
Biliyorum ama ikisinin arasında çok büyük fark var. İçeride yatan adam benim için canını verir. Senin kardeşin seni içeriye tıkmak için zamanını anını kolluyor. Ama sen öyle bir insansın ki senin kardeşin...
Ben de kardeşim için canımı veririm.
İşte böyle kötü, böyle karanlıksın sen.
Bak ben kötüyüm, tamam mı? Ben karanlığım. Eyvallah, sıkıntı yok yani. Hiçbir şeyde sıkıntı yok, anladın mı? Rahatladın mı şimdi? Ben kötüyüm. Ha? Rahatladın mı? Rahatladın mı? Sen hatta herkes çok iyi biliyor musun? İyi olmak kolay doktor. Hem de çok kolay. Seni kullanmalarına izin ver, tepene çıkmalarına izin ver. Elinden ekmeğini, içinden umudunu söküp alsınlar. Her şeyi sineye çek. Bak bakalım senden iyisi var mı? Sen iyi misin doktor? Çok mu iyisin? Beni bıçaklarken ne kadar iyiydin? Hastaneden neşteri çalarken ne kadar iyiydin? Ha? Çok mu iyiydin? Düşünsene. Tek bir neşter. Hastanede kalan son neşter. Ve o anda hastaneye giren beş yaşında bir çocuk ameliyat olmak zorunda. Tek bir neşter var. Orada çocuk, burada abin. Çalmaz mıydın? Çocuk yaşasın abim ölse mi derdin? Seçim yapmak zorunda kalmayışın seni iyi yapmaya yetiyor mu doktor? Ama seçim yapmak zorunda kalmak beni kötü yapmaya yetiyor ha?
Aradaki farkı anlamayacaksın değil mi? İnsan hayatta kendi tercihleriyle yaşar.
Ben de tam bundan bahsediyorum işte. Ben tercihimi yaptım. Seçimimi yaptım. Sen de yapabilirdin. Beni orada ölüme terk edebilirdin. Kurtarmayabilirdin. Kabusum biterdi. Niye yapmadın? Niye beni sırtında taşıdın, ameliyat ettin? Niye doktor? Ha, pardon. Sen çok iyi birisin. Orada beni bırakıp gitseydin ve ben de ölseydim Yıllar sonra bile vicdanın seni rahatsız edecekti. Beni kurtarmak için yapmadın. Vicdanını rahatlatmak için yaptın. O iyilik dediğin şeyin altındaki bencilliği gördün mü?
Olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.